A E üssünün B D üssüne paralel olduğu söylenmiş. Paralelliği gösterelim. Burada bir yamuk var. Şimdi verilenleri yazalım. Burası beş birim, burası doksan derece, burası on birim, burası da altı birim olarak verilmiş. altı sekiz on özel üçgenini görüyoruz. C üssü D uzunluğu sekiz birimdir. Şimdi e, e, yamuktaki B E, B E üstü köşegeni çizildiği için biz de A D üstü köşegenini çizelim ve alanları isimlendirelim. Buradaki alana S diyecek olursak yamuğun özelliği gereği burası da S olur. Buradaki alana B diyecek olursak buraya da A diyecek olursak bizden boyalı bölgenin alanı istenmişti. Yani A artı B artı S istenmişti bizden. Biz A artı B artı S'yi buradaki üçgenin alanından hesaplayalım. Dik kenarlarımızın biri on bir, diğeri sekiz. on bir çarpı sekiz bölü iki yaptığımız zaman kırk dört cevabına ulaşırız. Cevabımız Ceyhan olur.